Tabii öncelikle böyle bir yayını, böyle bir karikatürü kabul etmek mümkün değil. Yani hem Peygamber Efendimiz'e yönelik hem de Hazreti Musa Peygamber'e yönelik çirkin bir saldırı teşkil eden bir karikatürden bahsediyoruz. Hem dini değerlerimize açıkça saldırı hem de toplumsal huzura ve barışa saldırı niteliğinde bir fiil. Tabii kamu barışına karşı suçlar bölümü de düzenlenen Türk Ceza Kanunu 216 maddesinin gereğince İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından bir adli soruşturma başlatıldı.
Evet.
Resen gecikmeksizin. 6 gözaltı kararı verildi. 6 gözaltı kararında 3 kişiyle ilgili yakalama işlemleri yapıldı. Diğerleriyle ilgili de süreç devam ediyor.
Süreç devam ediyor. Peki efendim, hem dini hem de toplumsal barışa bu yaşananların zarar verdiğini ifade etmiştiniz. Bu konuda Leman Dergisi'nden de gelen bir açıklama var. O açıklamayı acaba okuyabildiniz mi efendim?
Şimdi tabii burada halkın bir kesiminin benimsediği dini değerleri alenen aşağılayan kişi fiilin kamu barışını bozmaya elverişli olması halinde cezalandırılacağına yönelik Türk Ceza Kanunumuzun ilgili maddesi var.
Tabii.
Aynı maddede yine halkı kin ve düşmanlığa tahrikle ilgili suçlar düzenlenmiş. Dolayısıyla bu kapsamda İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlatmış olduğu bir soruşturma. Bu bir düşünce ve ifade özgürlüğü değil. Burada özellikle toplumu bir arada tutan temel unsurların başında gelen inanç değerlerine bir saygısızlık söz konusu, saldırı söz konusu. Her bireyin kutsal kabul ettiği değerler vardır. Bunlara saygı göstermek özellikle hem bir ahlak kuralı, aynı zamanda toplumsal barışın, hoşgörünün ve birlikte yaşama kültürünün vazgeçilmez ilkesidir.
Evet.
Tabii bu çerçevede halkın dini değerlerini alenen aşağılamak ceza kanunumuza göre suçtur. Bu düzenleme sadece cezai bir müeyyide de değil, aynı zamanda kamu barışının teminatı. Çünkü toplumun dini değerlerine yapılan saldırılar bireysel bir ifade biçimi olmaktan çıkıp halkı kin ve düşmanlığa sevk eden bir burada özellikle nasıl bir infial oluştuğu ortada.
Evet.
Bu eylemin, bu fiilin, bu karikatürün çizilmesinin amacının ne olduğu açıkça ortada. Burada bir kamu barışına karşı bir saldırı söz konusu. Dolayısıyla ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilebilecek bir husus değil.
Hı hı.
İfade özgürlüğü başka bir inancın kutsalına saldırı hakkını içermez. İfade özgürlüğünün kapsamı hem anayasamızda hem altına imza attığımız uluslararası sözleşmelerde, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde açıkça sınırları belli.
Evet.
İnançlara saygı, Özgürlüğün sınırı değil, ahlaki ve hukuki bir gereklilik. Maalesef bu derginin daha önceki yayınlarında da bu tür saldırılar söz konusu oldu ve yargı konusu oldu. Burada da yine aynı şekilde bu eylemin, bu fiilin, bu suçun tekrar edildiğini görüyoruz ve bu kapsamda da İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı gecikmeksizin adli süreci başlatmış durumda.
Evet. Evet.
6 gözaltı, 3 yakalama, yurt dışında olduğu tespit edilenler var. Özellikle imtiyaz sahibi, yazı işleri müdürleri, grafikerler ve karikatürü çizenle ilgili olarak gözaltı kararları verilmiş durumda. Gerekli adli süreci hep beraber takip edeceğiz. Tabii şunu özellikle ifade etmek lazım.
Buyurun efendim.
Burada yargımıza güvenelim. Yargı bu suçu işleyenlerle ilgili olarak Türk Ceza Kanunumuzda gerekli olan yaptırımı mutlaka hak ettikleri cezayı onlara verecektir. Tepkimizi ortaya koyarken özellikle tahriklere kapılmadan demokratik tepkimizi ortaya koyalım. Çünkü burada özellikle bazı siyasilerin ve sosyal medyada da şu anda bu soruşturma ve bu eylemden yola çıkarak bir takım provokasyon yapmak isteyenler söz konusu.
Hı hı.
Tabii tarihten başka örnekler vererek çok tehlikeli bir yere yönlendirmeye çalışanlar var. Bu çok tehlikeli bir yaklaşım. Bundan herkesin uzak durması gerekir. Burada devletimizin, emniyetimizin ve adli makamların süreci hassasiyetle takip ettiğini hep beraber görüyoruz. Özellikle Peygamber Efendimiz'e, halkımızın dini değerlerine yönelik bu saldırılar olduğunda yargı kurumlarımız süratle, gecikmeksizin devreye girdiği de hepimizin malumu. Dolayısıyla bu süreci, adli süreci hep beraber takip edeceğiz ve sorumlular hakkında da hak ettikleri cezayı alması noktasındaki süreci de hep beraber gözleyeceğiz.
Sayın Bakanım, son olarak bir de sanırım bu Leman dergisinin bu provokasyon içeren karikatürüne ilişkin o sayıya da bir toplatma kararı verildi sanırım, değil mi? Sosyal medya hesaplarına da bir erişim engeli var.
Tabii toplatma kararı, siteye erişimle ilgili de çalışmalar var tabii ki yargımızın sürdürdüğü.
Peki efendim, çok teşekkürler aktarmış oldukların için.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Sağ olun efendim, teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, Adalet Bakanı Sayın Tunç son durumu aktardı soruşturmaya ilişkin. Devam edelim sevgili izleyiciler. Yangınlarla Tarım ve Orman Bakanı Yumaklı'nın